Herkese merhabalar arkadaşlar. Şu an inek işte doğuma hazırlanıyor arkadaşlar. Bakalım gün içinde doğuracak mı? Şu an saat 12'ye yakın. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bayağı bir keyifsiz. Önceki videoda anlatmak istediğim buydu arkadaşlar. Ayağa kalkmaya çalışıyor. Kalkamıyor. Bazen biz yardımcı oluyoruz kaldırmasına falan. Bakın şöyle bakar mısınız? Bakalım kalkacak mı? Hadi Allah. Şu an durum bu arkadaşlar. İşte veterinerler konuştuk arkadaşlar. İnşallah yetişebilir. Bilmiyorduk bu kadar erken doğuracak. Hani aslında biz de hazırlıklıyız. Daha önce aradık ama bizim kendi veterinerimiz var arkadaşlar. O da şu an işi var ve acele edip bize yetişmeye çalışacak. İnşallah doğum esnası eğer çekebilirsem veya sonrası falan sizlerle olacak video. Şöyle bir göstereyim. Şu suyu görüyor musunuz? Şuradaki bütün sular inekten geldi arkadaşlar. Şimdi doğumunu yaptıracağız inşallah bir sıkıntı olmazsa. Evet arkadaşlar, hala da suyu bırakıyor. Sanki böyle hani baraj kapaklarını <laughs> açarmışçasına. Yetişemedim arkadaşlar. Bayağı bir su vardı. Görmeniz lazımdı. Şimdi işte bakalım, doğumunu bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, ayağa kaldırdık. Şuraya bakar mısınız? Ya inek bitti hemen hemen. Bir de şuraya bakın arkadaşlar. Birazdan doğumu gerçekleştirdiğinde inşallah sizde olacağız. Hayırlısıyla ineğimiz doğurdu. Dişi bir yavrumuz oldu ama tek oldu arkadaşlar. Yorumlarda su ikizi denilen bir olay varmış. Okudum baya. Söyleyenler vardı. Aynı o şekilde olabilir çünkü ya 2-3 el arabası su döküldü arkadaşlar. Abartısı söylüyorum ama orayı görmeniz lazımdı. Yani video çektim ama ben erken vaktine yetişemedim o suyun gelişine falan. İşte şimdi buzağı bu durumda çok iyi, sağlıklı. Ağız sütünü sağdık. Şimdi vereceğiz. Kuru bir yere alıp septiserum aşısını yaptık arkadaşlar. Ayrıca yine iltihap sökücü rahim temizleyici iğne yaptık. 15-20 derece falan.
Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. İlginiz alakanız için çok teşekkürler. Var olun. Ayrıca göstermem lazım. İnek bu durumda arkadaşlar. Bakın görür müsünüz? Yani böyle bir deri bir kemik kalmış. Sırtı bile kamburu düzelmiş. Şöyle hani şu taraflar böyle bayağı bir işte yukarıdaydı. Şöyle bir göstereyim bir daha tekrar. Bakın ya iki avuç arkadaşlar. İnek iki avuç, üç avuç kalmış. Düşünsenize hani böyle diğerleriyle kıyasladığınızda bu hiçbir şey. Buzağımız dişi bu arada. Bayağı bizi korkuttu arkadaşlar. Stresliydi. Kamerayla gözetliyorduk sürekli. Kız hadi iyisin, kurtuldun. Birazdan yemlemesini vereceğiz. Güzel bir bakımdan geçireceğiz. Daha sonrasından yaylaya falan çayıra bırakırız. Tipe bak. <laughs> Tekrardan çok sağ olun arkadaşlar. İlginiz alakanız için çok teşekkürler. Buzağının son halini size çekiyorum. Bu son videom olacak inşallah buzağıyla ilgili, bu inekle ilgili. Sobayı yaktık. Annem üzerine bir şeyler pişiriyor. Getirdik yanına böyle güzelce kurusun. Güzelce kendine gelsin. Sonrasında arkadaşlar alıp güzel bir kuru yer yaptık. Oraya götüreceğiz. Doğumdan sonra o olduğu yer zaten ıslaktı. O yüzden hani üşümesin, ishal olmasın diye. Zaten septiserumu da yaptık arkadaşlar. O yüzden ishalle ilgili inşallah bir sıkıntımız olmaz. Diğer buzağlarımızın hepsini yaptık. Çok şükür hiçbir buzağı kaybımız olmadı. Yani kesinlikle septiserum tavsiye ediyorum arkadaşlar. Böyle minik çok güzel uyuyor, bakar mısınız? Yüksek sesle de konuşamıyorum hiç. Rahatsız etmek istemiyorum. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.